Evet arkadaşlar, Gümüşhane'nin tepesinden size hayırlı bir gün diliyorum. Güneşli bir gün. Burası merkezden yakın bir yer. Buraya çay bahçesi gibi yerler var. Şimdi sizi tepeden bir manzara göstermek istiyorum. İşte görüyorsunuz merkez. Şurası tabii gençlerin oynadığı yer. Şurası onun yanında gördüğünüz Gümüşhanespor'un forma satışı olan store. Onun yanında 1453 kahvesi. Mustafa Canlı Park. İşte. Şurada çaydanlık sembolü olan bir çaydanlık var. Burada çay içiyorsunuz. Şimdi size şelaleye doğru göster. Arkadaşlar, şimdi Osmanlı dönemindeki tarihleri bakarsak Osman Bey, Osmanlı İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Bey, Babür İmparatorluğu Babür Şah, Büyük Timur İmparatorluğu Timur Lenk, Batuhan, Altın Ordu Devleti, Kuvvetli Muhammed Harzemşahlar ve son olarak Tuğrul Bey. İşte bakıyorsunuz, burada tepeden indiğimiz son basamaklar sayın seyirciler. Ve tabii ki başka yerler de var. Alptegin, Satuk Burahan, sonra Kül Bilgehan Kağan, Bulahan İmparatorluğu. İşte devam geliyoruz. Umikan Göktürk İmparatorluğu, Bayan Han Avar İmparatorluğu ve Aksuva. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Balamir Avrupa Hun İmparatorluğu, Hanu Batı Hun İmparatorluğu ve Teoman Büyük Hun İmparatorluğu. İşte.